Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine kış etkinliklerine bakacağız. Neler geliyormuş, ne varmış falan filan. Ayrıyeten de arkadaşlar yine isim değiştirme kartıyla alakalı yeni bir etkinlik geldi bir yerlere. Onlara bakacağız. Nasıl alınıyor, nasıl alabilirsiniz onu inceleyeceğiz. Ondan önce her zaman olduğu gibi birkaç sorumuzu bir cevaplayalım. Ondan sonra geçelim. Aysu soru: hangi bölgede güzel etkinlik oluyor? Eğer bölgeyi değiştirirsem MS farkı olabilir mi? Olmaz diye biliyorum. Sonuçta sunucunu Avrupa yapıyorsun. Değişmiyor yani. Sadece bölgeyi değiştirip hani sunucun da o bölgede kalsa, mesela Asya yaptın, sunucu da Asya oluyor diyelim. O zaman tamam. Hani pingin, MS'in her şeyin yüksek olur ama normalde sunucunu değiştirebiliyorsun. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Olmaz yani. Berkay Kal abi soru: 9 Aralık'ta geceyi atla ve zombi modu gelmişti ama gün içerisinde zombi modu kaldırıldı. Geri gelir mi? Bir bilgin var mı? Seviliyorsun. Aynen arkadaşlar, normalde ben onu söylemiştim. Şuraya girdiğinizde normalde ayın 9'u böyle Türkiye saatiyle saat 3'ten sonra bir şuraya baksaydınız zombi modu da vardı. Daha doğrusu hastalık modu. Ama gün içerisinde geri kaldırdılar. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Normalde 9'unda geliyordu. Geldi ve <laughs> belli bir süre içinde gitti. Herhalde o kadarcık gelecekmiş. Berkay Güney abi soru lütfen, ayarlardaki ülke bölge değiştir yazan yerde mevcut konum Türkiye olarak belirlendi diyor abi. Ve ben başka bir bölgeyi seçemiyorum, lütfen çözümünü söyle demiş. Ya iki çözümü var. Ya nereyi istiyorsan <laughs> orada yaşaman lazım veyahut da işte VPN'le bölge değiştiriliyor. Değiştiren arkadaşlar da var. O şekilde de yapabilirsin. Şimdi gelelim etkinlik kısmına arkadaşlar. Biliyorsunuz hemen şöyle etkinliğe geldiğimizde nerede? Şöyle bir örümcek adam etkinliği geldi. Demiştik zaten örümcek adam gelecek diye. Bunun grafitisini arkadaşlar görevleri yaparak alabilirsiniz. Şimdi ekstra nerede bu önerilenlerde mi acaba? Ha şurada. Şöyle bir kış takvimi yapmışlar ocağın 10'una kadar. İşte Liverpool forması. İşte şu grafitiyi alıyorsunuz. Şarkılar falan filan, hafif kar, orta kar, şiddetli kar. Bunlar ne oluyorsa artık. Bunları toplayacağız herhalde. Oyun içinde şu özel kısımda zaten var diye biliyorum. Şu kardan adam yap seti var. Şimdi bu ücretsiz mi bilmiyoruz. Biliyorsunuz daha önceki etkinliklerde hepsinde ücretsiz olduğu yazıyordu.
Özel yapım tebrik kartları var. Yeni yıl havai fişekleri var. Ama karşısına etkinlik şey koymuşlar, set koymuşlar. Burada belki yanlışlık yapmış olabilirler mi? Belki olabilirler diye düşünüyorum. Yani şu an bir şeyler geliyor ama bedava mı değil mi bilmiyoruz. Evet. Kış etkinliği şu an ocağın 10'una kadar bu şekilde gözüküyor burada. Şimdi gelelim olaya. İsim değiştirme kartına. Ekranda gördüğünüz gibi benim diğer hesabı görüyorsunuz. Şimdi hemen o hesaba geçiş yapıyoruz. Ekrana bir alalım hesabımızı. Aldık. Gördüğünüz gibi diğer hesap da oradan gözüküyor. Arkadaşlar burada şöyle iptal diyelim. Sağdan etkinliğe geldiğimizde önerilenlerde miydi? Neredeydi lan o? Yok, şurada özelde olması lazım. Şurada. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar şunun ismi neyse artık bunlardan toplamanız gerekiyor. Havai fişek mi? Aynen, havai fişek toplamanız gerekiyor. Günde de işte 4, 5, 6 tane falan topluyorsunuz. İşte bir arkadaş ekle, arkadaşlarına takım halindeyken bir maç tamamla falan filan. 400 hasar var. Yani kolay yani toplaması ve ayın aralığın 18'ine kadar buradaki. Yalnız bu 18'ine kadar sürmeyecek. Daha da ileri sürecek. Onu nasıl olduğunu da göstereceğim. Peki ne veriyor arkadaşlar size? Bölgeniz Mısır olması lazım. Bir kere buradan arkadaşlar 3 tane 30 puan yaparsanız 3 tane şöyle bir yeşil kristal alabilirsiniz. En önemlisi 30 puanda isim değiştirme kartı alabilirsiniz. Bir diğeri şöyle bir set var. Bu seti de bir Arap bölgesine özel yapmışlar. Bu süreli. Ama isterseniz şöyle bir kalıcı da paraşüt alabiliyorsunuz. Peki orada 18 yazıyor. Nasıl 18'ine kadar değil? Buradaki etkinliğe bak, ödül kısmına bakarsanız da arkadaşlar sol altta şöyle şuradan şöyle tıklayarak göstereyim. 23'üne kadar devam ediyor. Yani bu kısım bitecek. 18'inde yenileri gelecek. Yenilerinde de tabii ne kadar verir bilmiyorum. Buradan bu ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Burada başka bir etkinlik var. Ha, şunu da göstereyim. Geçenlerde hatırlarsanız 2,5 milyon UC vardı bedava olayı. Abi şuna baksanıza kaç olmuş. 10 milyonu geçmiş. Yani bence kaçırmayın. Bunun tarihi de 18'i mi bitiyordu? Öyle bir şeydi. Daha doğrusu yukarıda 20'si bitiyor ama 18'ine kadar halletmeniz lazım. Bir 10 UC'lik bir şey alın. Şansınızı deneyin derim. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu bunlardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilir. Şimdiden hepinize iyi seyirler. İşte ben bakmadım ya, sana baktırtmıyorum.
Alakası.
<laughs>
Ben baktı diye girdim hani belki görmüş bakmıştır hani bir daha. Üstte bir şey yok.
Aa, önümde adam.
AVM. Hani
Oy 6x. 4x. Al 4 vereyim sana.
Hı.
Attım oraya.
AK'yi 4 takarsam döverler beni.
Burada ne var? O.
Oğlum çık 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 çık. Adam bina, adam binada ya.
Allah'ım keskin nişancı. Hangi bina? Yan bina mı?
Önümdeki yok yok, şu polis binası gibi bir yer var ya.
İşte yan bina yani bizim.
Orada ayak sesi var.
Allah Allah.
Aa şey istiyor.
Ben içiyorum abi.
Ee, sen mi istiyorsun?
<laughs> Sen <laughs> şey mi yaşıyorsun ben anlamadım. Halüsinasyon mu görüyor?
Abi tepede.
Abi gel. Arkaya gel. Arkaya gel. Herkes buraya gelecek. Gel abi.
Tamam. Aa karşıda.
Bekleme operasyonu. Gördüm.
Eve girdi. Bir tane de ben aldım.
Abi ölmüyor adam ya. Düşen adama iki tane poposuna vuruyorum. Düşün. Ölmüyor.
Oyun işte daha ne bekliyor. Öldürmüyor.
Emre sol tepeden de gelebilir. Karşıdan gelecekler zaten de. Hayır hayır hayır. Şurada 2 saniye bekleyin. Neredesiniz? Şunu içecek basalım. Ray ray ray. Son 5.
Bekle. Bu
Alan daralıyor. Adam yok.
adamlar ne yapıyor ya? Yatıyor ama.
Valla biz bekliyoruz. Onlar beklememesi lazım. Çıkması lazım. Sağdan da gördüm.
Aa çıktı.
İçeri girdi.
Ya,
Loot yapıyor. Aa. Yedi bir tane. İki abi onlar.
aynen. Geliyor. Şeyin orada.
Kayanın orada kaya.
Çıktı.
Ölecek ya, ölecek alanda. Bitirelim de abi, garanti abi.
Sağa geliyor, dikkat et. Sağa dikkat et.
Tamam. Bir de alanda
O cam basıyor. Cam basıyor. Alana gitti abi o.
Tamam, o geçmiş olsun.
Önümüz abi.
Nerede?
Buradan geldi abi ses.
Binada olabilir bir şey.
Atladı mı lan o? Yok. Duvar dibi de gelebilir.
Her türlü gelebilir artık zaten. Bekleyelim ya, alandayız zaten.
Ya bekliyorum ben geniş.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Nerede abi?
Duvardan geliyor, önünde önünde. Yolda. Aa, biraz yedi benden. Geçtim. Geliyor, bir arkadaş da geliyor.
Nerede?
O da yolda. Öyle artık. Öyle artık.
O gaza mı gitti ya?
Yok, en son. Ha, gaz biraz yedi, en son benden yedi. <laughs>
Tamam iyi, iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.